Şimdi arkadaşlar Aquanox diye bir arkadaşımız var. Üçkağıtçı kendisi. Piyasa değeri dört yüz, dört yüz elli won değerindeki bir hançeri üç yüze anlaştık. Onu almaya gidiyoruz şimdi C H dört çarşıya. yüzde yüz bir üçkağıtçılık yapacak ama bekliyorum yani gene bir şeyler yapmasını bekliyorum. Serverin içinden geçti zaten bu adam. Bilmeyen yoktur. İşte Şaman arkadaşlar, şampiyon bir. İsmi bu. Server Charon. Selamun aleyküm. İtemi gösterir misin? Gösterir misin kanka? Şöyle yazalım. Biz üç yüz elli idi. üç yüz yapar mısın dedim. İkiletme daha. üç yüz olur dedi hemen. Artı sıfır mı koyacak artık? Artı sekiz mi? İlla ki bir üç kağıtçılık yapacak. Aha ikinci hesabı bak bu da. Slint diye bir hesap. otuz dokuz ort. beş delici. on beş buz.
Oh my God! Wow!
üç yüz on değil mi? Anlaştığımız gibi. Anlaştığımız gibi yani. üç yüz on dedin. üç yüz elli normalde. üç yüze ver abicim. Zodyak hançeri. Ortalama otuz dokuz. beş delici. on beş buzun gücü. on sekizde buzu var. üç yüze ver abi hadi. Verirse iyi ama vereceğini hiç sanmıyorum amına koyayım. Teşekkür ederim, yazalım şöyle. üç yüz, üç yüze anlaştık ama. Gördüğünüz gibi vermedi. Arkadaş kesin dolandıracak amına koyayım. Bak otuz dokuz ort, beş delici, on beş buz.
<laughs> Yeah, boy.
Hocam üç yüz dedim. Bir şey yok vallahi. üç yüze ver abicim. İtem yok. Tam üç yüz on var. Aktardım. Oo. Bak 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 bak. üç yüz yazdı. Bak şimdi iteme iyi bakın. Yavşak. Hayırlı olsun ne amına koyayım. Ee sonra bak abi ilk önce benim parayı koymamı bekliyor. Anladın mı? Adamın taktiği bak bu. üç yüz yazıyoruz abi, izleyin.
Merhabalar.
Gördün mü? Artı sıfır, otuz altı ortalama.
Indira Gandhi yapacaksın değil mi? Çakal.
Tamamdır. Hemen şunun ismini alalım abi. Senin de ismini alalım. Tamam mı? on dört sıfır üç sıfır yedi on bir iki bin yirmi beş. A- Aynı şekilde şu adam da yan çarı. Yavşak lan bu adam. C H dört Charon sunucusu. İlgilenin abi ya. Ne olur ya. Bu ilk defa yapmıyor yani. Belki bir yüz kişinin üstünden geçmiştir yani bu. Yavşak. Seni yavşak seni.